Renge bak. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir videodan, yeni bir macerayla karşınızdayız. Bugün Umman'a gidiyoruz. 4 gün boyunca Umman'da kalacağız. Zaten hep yurt dışı avlarını merak ediyorduk. İlk defa bize böyle bir fırsat doğdu. Bize bu fırsatı değerlendiriyoruz. Şimdi havalimanında bu videoya başlıyorum çünkü sebebi şu. En önemli olan şu görmüş olduğunuz bazukayı böyle tek elle kalkıyor. İçinde yaklaşık 9 adet kamışımız var. Fakat bu bazukayı çok merak ediyorlar. Yani havalimanında bu bazukayı verdiğimizde para ödüyor muyuz, ödemiyor muyuz? Bunu göreceğiz. Biz Umman seyahatine başlıyoruz. Vlog tadında buradan başlayacağız. Yaşadığımız tüm süreci size anlatmaya çalışacağım. Eğer siz de yurt dışına gitmek isterseniz en azından bilgi sahibi olursunuz. Yani bu bazukayı mı yanınıza almanız lazım, neler var? Şu görmüş olduğunuz çantada sadece şahsi eşyalarım var. Bu görmüş olduğunuz çantada da makinelerimiz, yedek iplerimiz ve jiglerimiz var. O biraz ağır oldu. İşte kilo hakkımız, bu bazukanın ne kadar ücret ödedik mi ödemedik mi hepsinden bahsedeceğim. Bize iyi uçuşlar, süper videolarla inşallah hep birlikte oluruz. Görüşürüz. Arkadaşlar hepinize selamlar. Şimdi Umman'daki otelimize geldik, yerleştik. Tabii havalimanında anlatacağım şeyler vardı ama kamerayı açtık. Çok fazla anons geldiği için onları anlatamadık. Şimdi sabah burada şu an Antalya'da saat 5, burada da sabah saat 6. Barlas abi geliyor, bizi alacak ve ilk gün ilk avına, yani uçaktan indik. Bir saat oldu. Otele yerleştik. Hemen ava gidiyoruz. Hemen şundan unutmadan bahsedeyim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bazukaya oltalarımızı koyduk. İçinde yaklaşık 8-9 tane kamış vardı. 7 kilo geldi. Hiçbir şekilde Antalya'dan İstanbul'a geçerken, İstanbul'dan da Umman'a gelirken hiçbir şekilde para ödemedik. Pegasus'la uçtuk. O yüzden bu bazuka işinde, yani kamışları taşırken para ödemiyorsunuz. Kamışlarınız, yani bir yolcunun 20 kilo hakkı var. Eğer 20 kilo geçmiyorsanız para ödemiyorsunuz. Bir de büyük valizinizi 30 kilo geldiyse tek parçada 20 kiloya geçmeyeceksiniz. 21-22 olursa bir şey demiyorlar ama 25 ve üzerine hemen müdahale ediyorlar. Bizim büyük bir valizimiz vardı. 28 kiloydu. 8 kilo içinden çıkartıp ikiye bölmek zorunda kaldık. Yani o da şu: iki kişisiniz, 40 kilo hakkınız var, 20-20. Onda bir kişinin 20, bir kişinin 20. Yani tek parçada 20 olacaksınız. Şuna da jiglerimizi koyduk. Makinelerimiz bunun içinde. Kamışlarımız burada. Şöyle.
Şimdi zaten bütün kamışlarımız Mustat'ın kamışlarıyla avlanıyoruz. Makinelerimizi koyduk. Kamış ve çantayı alacağız. Teknemize gideceğiz. Bakalım neler olacak. Tabii Furkan ve Adnan abi var. Yan odadalar. Onları da alacağız. Onlarla birlikte geldik. Toplamda 4 kişiyiz. Bir de Barlas abi var. 5 kişiyiz. Saat 6'da alacağım demişti. Bu saate takmanın bir anlamı kalmadı ki. Saat 5 çıkartıyorum ben saati. Ya da dursun ya. Bir saat ileri alırım. Bakarım ha 5 orada 6 tamam. İnternet, telefon biraz problem var. Onu çözemedik. Çok pahalı. O yüzden pek bulaşmıyoruz. Tarifelerin sunduğu da bu ek paketler, yurt dışı kullanımlar burada inanılmaz pahalı. Avrupa ülkelerinde böyle değil. Günlük 180 lira ödüyorsunuz, kullanıyorsunuz. Ama bizim burada yani şu an Umman'da telefon tarifesi çok pahalı. Wi-Fi olan her yerde Wi-Fi'ye girip işimize bakacağız. Şimdilik bu kadar. Biz ava başlıyoruz, gidiyoruz. Bakalım, heyecanlıyız. İnşallah bizim için ilk yurt dışında bir av. İnşallah devamı gelir. Gidiyoruz. Görüşürüz. Keyifli seyirler. Güzel balıklarla İnşallah çok eğleniriz.
Bak tekne satılık.
$1000. Bak çok güzel.
Ha, öyle mi? Evet. Ha. Ya benim şöyle tekne hoşuma gidiyor. Herkes bağlıyor teknesinin önüne. Canlıyı tutuyor, bir hafta yaşıyor içinde.
Bize bundan lazım da.
Harbiden lazım bize.
Sefur izin vermiyor ki toplayayım. Evet geldik. Hava güzel.
Ya ben bunu normalde şey yapıyorum.
İlk gün, birinci gündeyiz.
Canlı livarı yapıyorum.
Ha buzlar koymayalım.
Başlıyoruz.
Tamam okey. Buzları yine koyabiliriz ama su olsun.
Baksana teknelerin kalıpları malıpları çok değişik.
Ben buzları şeye koyarım. Bir tane daha küçük var ya.
Bizim alıştığımız kalıplar dışında yani.
Ha var mı?
Tabii çift motor falan filan. Güzel. Sıkıntı yok.
Ha bende de var da ben ne olduğunu bilemedim. Ha ondan sonra.
Aman ha. Ben geçen hafta hastaneye gittim.
Yapma abi.
Ağladım.
Baksana ekrana.
Saldım.
Hadi çaparı aşağıya atan doldurur ha. Bak aldı.
Yeter mi? Devam mı?
Biraz daha koy.
Evet arkadaşlar, daha marinadan yeni çıktık. Çıkmadık bile yani. Of bak bak bak. Bak bak Furkan.
Mustafa çaparı.
Böyle bir şey yok. <laughs> Hop yemlikler. Elimiz bir ne Oman balığına değsin ya.
Bir tane kolyoz geldi.
Tamam, o benim.
Dur abi. Devam.
Lan bana ne oluyor?
Normalde Barlas abi diyor ki burada diyor bu kadar balık olmazdı diyor. Sizin şansınıza diyor. İnşallah.
Hadi baba, hadi baba.
Olmuyor.
Niye? Ne?
Al abi.
Oo adam
Adam yazıyor.
Yere koyuyorum.
Evet, koyabilirsin.
Evet arkadaşlar, Umman'daki ilk günümüzde ilk avımıza başladık. Şimdi yemlik alıyoruz. Daha marinadan çıkar çıkmaz hemen kayaların dibinde yemlik oluyormuş.
Ha, şu yukarıdaki.
Bir 20'ye yakın tuttuk. Antalya'dan gelen ekibimizi tanıtıyorum. Burada Adnan abi.
Merhaba.
Şurada Furkan, Adnan abinin oğlu.
Merhabalar.
Burada da Barlas abi var.
Antalya'nın çocuğu. Bak.
Aynen.
<laughs>
Antalyalı ama Oman'a yerleşti. Artık burada Barlas abi şef. Artık burada devam ediyor hayatına. Hemen zaten gelir gelmez tekne almış. Antalya'da da bir 650'si vardı, onu sattı. Artık burada. Bize de nasip oldu işte, burada geldik. Sağ olsun bizi balığa götürüyor. Yerleştik ilk gün. Heyecanlıyız. Bakacağız neler oluyor. Çek kayayı çek.
Allah.
Geldi benim.
Alırım.
Ha, benimki.
Çöp balık mı?
Bakayım. Kral ya.
Ben mi da?
Abi niye yazmadı bu şey?
Derinlik mi?
Ha.
Kapağı tuttum.
Tamam.
Ha.
Tral mi attın?
Hadi oğlum.
Diyor.
Kısmetin bol olsun gelsin.
Bana 45 takım lazım. Pense geri vermişti.
Verdim çantada.
Ya.
Orkun şunu bağlıyorum hemen çıkıyor yapayım.
Derinlik ne?
75.
Gösterdi mi?
Büyük, büyük balık.
Dur yol ver gitsin biraz ya.
Taşa girdi.
Dur yavaş. Vallahi.
Ha, aldı indi çünkü aşağı.
Tamam.
Aynen.
O zaman ya bekleyeceğiz.
Gitti.
Hayır.
Aldı gitti böyle aşağı.
Gitti büyük olan.
Alttaki ikiye de binmiş olabilir.
Vallahi alttaki iki binmişti gitti. Yine bindi.
Sar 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 sar.
Oo.
Tut tut.
Oo abi.
Ne yaptın ya?
Aha renklere bak.
<laughs> Çekerim.
Vay be.
<laughs>
Abi bunlar yeniyor mu?
Aşağı doluymuş.
Ya bilmiyorum. Tralin bir çeşidi. Of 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 of, ekrana bak.
Abi.
İndirin hemen.
Orkun.
Sargoz beni her yerde buluyor.
Ne sargozu ya?
Sargozun şeyinden, sülalesinden. Evet.
Sargozun sülalesi diyor.
Pardon biller.
Ver abi. Ama şey herhalde yine sargoz mu? Kapatıyor ya. Yani sargozun sülalesinden olabilir.
Hani?
Tral tral tral.
Kral of büyüğe bak.
Güzel boy. Oo, tam yemlik tral aldı ha.
Evet arkadaşlar, yarının yemliklerini bugün topluyoruz.
O zaman
Bugün denizde çok fazla akıntı olduğu için büyüye gidemeyeceğiz ama yemlik ve egzotik balıklar topluyoruz.
su koyalım biraz daha şeye.
Evet arkadaşlar, bugün inanılmaz bir akıntı. Canlılarımız var. Denize çıktık ama akıntı bizi çok rahatsız etti. Duramadık, olta atamadık yani. Her zaman böyle olmuyormuş. Arada oluyormuş. Olabilir böyle şeyler. Biz zaten uzun uzuna vlog tarzı video devam ettiğimiz için bugün yemliklerimizi tuttuk. Yemlik aldık. Zaten yol yorgunuyuz. Gece 4'te uçaktan indik. 5.30 teknedeydik yani o derece. Valizleri attığımız gibi geldik çıktık şimdi. Burada tuttuğumuz yemlikler var. Burada tabii ne olmuş bunlara? Baksanıza arkaya. Renge bak.
Enteresan enteresan. Balıklar. Tral de diyebiliriz. Tral demeyelim de bu kral. Kral balığı. Mersin tarafında falan çıkıyor. Tral gibi ama bu da yem oluyormuş. Şurada başka bir şey var. Bak bunun benekleri daha az. O biraz daha sararmış. Tabii balıklar panik halindeyken biraz renkler menkler değişiyor. Bugün dinleneceğiz. Akşam bir çarşı gezisi. Ondan sonra yarın tekrar çıkacağız.
Buzlu mu abi?
Arkadaşlar herkese selamlar. Muskat'tayız. Tabii ki de her zamanki bir balık videosunun dışında bugün Muskat'ın tanıtım videosunu da çekeceğiz. Muskat'tayız. Burası neresi? Olmuş. Olmuş. Burası Muskat'ın bir mahallesi. Yeni yapılmış. Çok fazla Türk restoranı falan da varmış. Zaten gördüğümüz en güzel mahallelerden biri. Diğerleri çok kötüydü. Şimdi buraya gezeceğiz. Biraz alışveriş falan var. O arada fiyatları falan da çekeriz. Telefon fiyatlarına bakalım. GoPro kameralara bakalım. Biraz yiyecek fiyatlarına bakalım. Kafelere falan bakarız. Keşke galerileri bugün kapalı. Burada cuma cumartesi tatil. Pazar günü haftanın ilk iş günü. Bugün de cumartesi. Eğer kapalı olmasaydı galeriden fiyatlara da bakardık. Araba fiyatlarına. 5000 dolara Pajero'lar varmış. <laughs> İyi hadi gidelim gezelim. Devamına bakarız. Evet arkadaşlar, Türk insanlar da var burada. Gayet gezmeye gelen var, çalışan var değil mi? Ama şöyle bir şey var, pahalı. Bak bu fiyatlardan bahsedeceğim. Gerçekten pahalı. 1 riyal 74 TL de 2.60 dolar. Ben bugün bir tane püsküvit aldım. 2 riyal. 150 liraya çiziye benzer bir püsküvit aldım yani. Hani Umman ucuz falan filan öyle bir şey yok. Umman pahalı. Balık turları hakkında da bilgi veririz. Onlar da pahalı. Ama biz burada bir sistem kuracağız inşallah. Belki kendi balık turumuzu kendimiz yaparız. Yani genel anlamda aslında çok eski bir yer de buralar yeni olmuş. Çok gelişiyor yani. Katar gibi, Dubai gibi. Böyle Umman'a da bir yatırım söz konusu. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane restorana girdik. Yiyecek bir şeyler arıyoruz da öyle bakıyoruz yani. Hani yiyebilirdik ama hemen şöyle bir şey yapalım, bak gel. Şimdi restorana girdik, tamam mı? Restoran bize diyor ki bak şimdi kuzu pirzola, işte tavuk şiş, burada tavuk kanat. Mesela kuzu pirzola 8 omar diyor. 8 omarı hemen 2.60'da çarpıyoruz. Ne yaptı? 24 mi yaptı?
Yuvarlak hesap.
24 diyor. Hadi 23 olsun. 23 dolar yapıyor. 23 doları çarpınca abi ne oluyor? Bu bizim burada yiyeceğimiz kuzu pirzola 650 liraya falan geliyor. Doğru hesaplıyorum değil mi?
650-700 civarı işte.
650-700 civarı. Yani bir tabak yemek 700 lira civarına geliyor. Fakat şöyle bir şey var zaten. Hadi bir tık zaten pahalı diyorum ben de, bir tık pahalı da bunu mesela İstanbul'da, İstanbul değil mi? Antalya'da gidip bir kuzu pirzola yesen güzel bir restoran, güzel bir restoran çünkü marinanın içinde. Bence yine 600 lira verirsin. Yani şimdi pahalı diyemedim ben buna.
Evet arkadaşlar, gezdik, tozduk. Dedik ki dışarıda yıpranmayalım. Geldik biz de Subway'i bulduk. Subway zaten her yerde Subway. Geldik Subway'den şöyle güzel sandviçlerimizi yiyoruz. Neden sandviç yiyoruz? Birazdan tatlılar falan var değişik. Yan tarafta başka bir AVM var. Oraya geçeceğiz. Orada devam edeceğiz yemeğe. Ne yapalım? Geziyoruz ya. Bugün bizim. Yarın Big Fish yapacağız inşallah. Ne var? Normalde 4 menü alıyorsunuz. İçecek sınırsız. Bize dedi ki siz de 2 içecek alın, ben size 2 bardak daha vereyim, fazladan para ödemeyin dedi. Dedi değil mi? 2 içeceği hediye etti.
Ne? Evet.
İçecek de sınırsız, içiyorum bir daha içiyorum. Abi ne kadar içebilirsin o kadar.
O zaman afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, böyle bir yürüyüşe çıktık, bir tane galeri gördük. Hemen üzülmeyelim ama fiyattan bahsedelim. Buyurun. Mercedes. Bu ne kasa? E kasa galiba.
E300.
E kasa 300. 34.800 kilometrede. Araç neredeyse sıfır. 2019 diyor ama temiz araba. 15.800 riyal, yani 45.000 dolar yapıyor. Gerisini siz hesaplayın. O E200, bu C300.
2022.
Bu 2022 model. 24.500 çarpı bu 70.000 dolar. 70.000 dolar.
Al S560.
S560 mı? Bu zaten Türkiye'de yok ki.
75 bin.
Var mı? Kaç?
75 bin dolar.
Tamam, 75.000 dolar da bu Türkiye'de olmayan bir araba. Bunu kıyaslayamayız. Evet arkadaşlar, mağazada sorun olabilir. O yüzden ben fazla konuşmayayım. Apple'ların fiyatlarını göstereyim. Burada görmüş olduğunuz şurada OMR yazan yeri 2.60 ile çarpıp doları bulacaksınız. Sonra doları da Türkiye'de kurla çarpıp neyi bulacaksınız? TL fiyatını bulacaksınız. Ben şunu söyleyeyim. iPhone Pro Max'ın en yüksek modeli 45.000 lira. 20 kaydettirdiniz 65. Türkiye'de zaten 75. 10 lira fark ediyor. Ama modeller burada. Apple mağazasındayız şu an. Anlık olarak yeni kameramıza geçtik. Medya mod var, mikrofon var. Şimdi ufak mikrofon arıyoruz. Onu da bulursak, biliyorsunuz Antalya'da suya düşürmüştük.
Onu da bulursak onu da takacağız. İnşallah çekimlerimiz daha güzel olacak. Ama olsun, bunu burada çok uyguna bulduk, aldık. Şanslıyız. Şansımız yaver gitti. Her düşüşün bir çıkışı vardır. Bizim GoPro'muz düştü ama iki tane 12 ile çıktı. <laughs> Şu an elimizde bir tane 11, iki tane de 12 GoPro'muz var. Çekiyoruz her yerde. Orkun beni buradan çeker. Bundan da başkası çekiyor. Evet arkadaşlar, gezdik tozduk. Umman bizim için değişik bir deneyimdi. Kabaca biraz şeylerden bahsedeyim size. Şimdi otelimize geldik. Yani Umman'da bize göre kıyaslayalım. Bize göre çok pahalı değil ama ucuz da değil. Yani ucuz bir memleket diye sakın çıkıp gelmeyin. Örneğin mesela bu bizim gittiğimiz balık turu işte 600 riyal. Bu da ne yapar? Yaklaşık 1150-1200 dolar civarı yapıyor. 2 gün o tura gitseniz 2500 dolar yapar. Bizim o taraflara kıyaslarsanız sonuçta turistik bir tur olduğu için pahalı gelebilir. Yani güzel yer, gelinir, gezilir. Ne bileyim ben sevdim, o kadar kötü değil ama hani gezilir, yaşanır mı? Vallahi ben yaşayamam ama yaşayan memnun olan insanlar var. Yaşasınlar. Biz memleketimizi özledik, Antalya'mızı özledik. Genel fiyatlarda da böyle kıyafetlerde filan markalarda fiyat hemen hemen bizle aynı. Arada yani bizdeki verginin işte yarısını almadığını düşünün. İşte bizde 4000 lira olan bir ayakkabı burada 3400 lira, 3500 lira. İşte biraz olta ekipmanları biraz pahalıymış ama kapalı olduğu için onu çekemedik. Araç fiyatları uygun. Yakıt bize göre çok çok uygun. Aslında bize göre onların parasıyla çarparsak pahalı ama bizde mesela asgari ücrete 300 litre alıyorsanız buradaki asgari ücretle 2500 litre alıyorsunuz. Öyle bir fark var. Genel olarak güzel, keyifli, balıkları güzel. Ne yapalım, biz de geldik, gezdik, eğlendik. Bizim için tabii ki de balık bahane. Dostlarımızla sağ olsun Adnan abi ve Furkan'la birlikte geldik, gezdik, eğlendik. Belki ileride Madagaskar olur, Katar olur, Mısır olur, Norveç olur ki Norveç'e zaten Mustat'la ilgili gidebiliriz her an. Yani yaptığımız işi seviyoruz. İnşallah size de güzel şeyler izletiyoruzdur. Bu benim böyle gezi tarzı ilk bir vlog oldu. İlla ki hatalar olmuştur. Kusura bakmayın, affola. İnşallah daha profesyonel bir şekilde ki şöyle hemen dipnot düşeyim. Kameramızı, GoPro'muzu, mikrofonumuzu falan düşürdüğümüz için İlla ki seste ufak tefek sıkıntılar olabilir. Bu seferlik affedin. Sipariş verdik, mikrofonumuz geliyor. Geldikten sonra daha güzel videolarla birlikte oluruz inşallah. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.